Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere BigGranit Taç marka tencere setini göstermek istiyorum. Bu şekilde ambalajı açılmamış. İlk açan ben oldum. E, içeriğini sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde tava kutuya konulmadan üste koyulmuş. E, herhangi bir çizik, deforma var mı diye e, burada inceliyorum. Ben bunu e, indirimden aldım. E, belki e, iki hafta sonra daha e, da fiyatlar artabilir. Özellikle çeyiz hazırlığında olanlar veya tencere ihtiyacı olanlar için e, böyle bir video çekme gereği duydum. Bu şekilde tek tek hepsini sizlere gösteriyorum arkadaşlar. E, bayağı bir araştırarak aldım. Yani bütçeme uygun olan en iyisi buydu diyebilirim sizlere. Detayları şimdi birazdan e, paylaşacağım. Özellikle bu tencere takımını e, almamdaki şeyleri sizlere göstereceğim. Tencere alırken dikkat etmeniz gereken tek şey arkadaşlar, bütçenize uygun olması tabii ki en başta. Sonrasında e, yanmaz yapışmaz olması, e, tencerenin kapakları bana göre tabii ki bunlar e, sizin için e, değişebilir tabii ki. Böyle bir tencere ihtiyacım varken alıp videosunu da çekip alacak kişilere de göstermek istedim. dokuz parça olarak satılıyor. Big Granit diye geçiyor. Taç marka. iki tane sahan, üç tane tencere, bir tane de tava. Bu şekilde iç şeyini sizlere göstereyim. Granit kaplama diye geçiyor. Alüminyum döküm granit kaplama diye satın aldım ben. En azından piyasada o şekilde satıl-, satılıyor. Yani tam bir granit beklemeyin. Hepsi granit kaplama şeklinde. Ee, böyle tavası, tavasının şu iç detayları, ağırlığı. Ya fazla ağır değil, fazla alüminyum yani hafif de değil. Orta sınıf bir tencere seti diyebilirim arkadaşlar. Yani çok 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 kaliteli değil ama çok da adi değil. Yani orta sınıf bir şey düşünün kafanızda. Bu şekilde sesini, içini sizlere göstereyim. Şu iç tarafını ben çizik sanıyordum fakat e, tasarımından dolayı e, öyle görünüyormuş. Yani çizik falan değil. Şöyle içe doğru bükülmüş tarzda. Bu şekilde sahanların da yanında geldi. Sahan ihtiyacım da vardı açıkçası. Böyle kenarlar plastik. Görüyorsunuz. Ya sahan seti benim daha önce vardı. Tutma sapları döküm olduğu için pek kullanışlı olmuyordu. Bu şekilde plastik olması daha kullanışlı. Emin olun. Özellikle bu e, kapağı, kapağının kenarlarının metal oluşu fiyatı artıran özellikler arkadaşlar.
Bir de tencere seti alırken dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Şu iç tarafında sadece camın e, yani vidayı koymuşlar. Şu etrafındaki pulu koymamışlar arkadaşlar. Bu da ne yapıyor? Camının e, kırıntı yani kırılmasına sebe- neden oluyor. Bu şekilde kenarlarının metal olması, böyle deliği olması falan, e, yani buhar deliği olması fiyatı artıran özellikler. E, piyasada daha uygun, uygun fiyatlı e, camı kalın, tenceresi kalın e, ürünler var. E, fakat dediğim gibi tencere kapağı özellikle kenarının metal olmayışı dolayısıyla tercih etmedim. E, ölçülerini de sizlere paylaşmak istiyorum alacak kişilere. En küçük tenceresi yirmi santim arkadaşlar. yirmi, yirmi dört, yirmi altı diye geçiyor. E, aynı tavaları da aynı yirmi, yirmi dört ve yirmi altı santim. Yani tavaları da aynı ebatlarda. Bu şekilde hemen kalınlığını da göstereyim size. E, üç santim yaklaşık kalınlığı var. üç buçuktur ama dört değildir. Benim daha önce aldığım Emsan'dan böyle bir granit tencerem vardı. Bu beş santim arkadaşlar. Kalın ama gördüğünüz gibi iç tarafı hep soyulma yaptı. Özellikle de e, bu kapakları tercih etmememin sebebi e, kenarları kırıldı arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz. Kenarları hep kırıldı kırıldı. Ben bunu sonradan fark ettim tabii ki. Onun için böyle bir tencere tercih etmedim. Kapağının metal olmasını tercih ettim. Tacın farklı ürünleri de var. E, ama kapakları metal değildi. O nedenle bütçeme de uygun olduğundan dolayı bunu aldım. Ya tavsiye ederim. Şimdilik tavsiye ederim. İki haftadır kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. En önemli özelliği de kapaklarının tüm tavalara ve sahanlara uyum sağlaması arkadaşlar. Mesela artan yemekleri buna koyup rahatlıkla dolaba yerleştirebilirsiniz. E, bu büyük tenceresi aynı şekilde kapağı diğer sahanın kapağına uyuyor. Aynı şekilde hepsi metal görüyorsunuz. E, kapaklar e, cam biraz ince. Yani daha, daha önce çok kalın kullandığım için bana biraz ince geldi. Ama orta e, ekonomi sınıfı diyebilirim sizlere. Bu şekilde sahana uyuyor kapağı. Ağırlıkları öyle çok hafif değil. Yani bu üç harfli marketlerde satılan papila gibi böyle e, zeytinyağı tenekesi gibi değil diyeyim size. Onun bir tık kalın arkadaşlar. Bu şekilde pilav tenceresinde, karnıyarık tenceresinde sizlere göstereyim. yirmi altı santim. E, kapağı aynı şekilde tavayla uyumlu. Hem buna hem de tavaya uyumlu. Yani bu açıdan bile tercih edilebilecek günlük bir tencere takımı diyebilirim size. Böyle derinliğini de görmeniz açısından sizlere e, ölçerek göstermek istiyorum hemen. E, yatay tutunca dört buçuk, e, dik tutunca yani tam dört diyebilirim sizlere yani. Derinliği dört santim ideal yani. dört, dört buçuk. Biraz kıvrımlı olduğu için tam ölçemedim. E, pilav tenceresinin derinliğini de sizlere göstermek istiyorum.
Bu şekilde beş santimdi sanırım. Evet. altı buçuk santim derinliği var arkadaşlar pilav tenceresinin de. Siyah ve gri renk tercihi vardı. Ben griyi tercih ettim. İndirimli olan buydu çünkü. Ölçüleri burada santim olarak görüyorsunuz. E, tencerelerinizin uzun ömürlü olması için mutlaka bu yanmaz yapışmaz e, kaşıkları kullanın. Ben bunları kullandıktan sonra tahta kaşıklarımı tamamen attım arkadaşlar. Bir de en önemli detay, sakın eşlerinizi mutfağınıza sokmayın. Gerçekten eşi mutfağa giren hanımların tencereleri dayanmıyor, uzun ömürlü olmuyor. Buna çok dikkat edin. Burada arta kalan yemeğimi e, tavaya koyup kapağını kapatıp buzlu, buzdolabına atmıştım. Bu açıdan gerçekten pratik oldu. Tutma saplarının plastik olması da kaldırıp koyma açısından gerçekten pratik oluyor. E, bir heves edip döküm almayın. Bu şekilde yumurta da denemek istedim. İlk, ilk etapta böyle yapıştı. Sonradan e, yapışkanlığı gitti. Yani yumurta yapışmadı. Böyle ayrıldı tavadan. E, yumurtayı deneyeceğim diye de e, mahvettim. Fazla kuruttum. Bu şekilde yapışmaz özelliğini sizlere göstermek istedim aslında. Bunları iki haftadır kullanıyorum. Bulaşık makinesinde çokça denedim. Çizilme falan da rastlamadım. Yine sormak istediğiniz soru varsa bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Şimdilik almak isteyenlere tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.